Acun Ilıcalı Survivor iki bin yirmi dört All Star yarışmacıları ile buluştu. Yarışmada önceden açıklanmamış bazı isimler de vardı. Bunlardan biri Yunus Emre Özden. Yunus Emre Özden son katıldığı sezon erkenden elenmişti. Yasin'le olan dostluğu ile dikkat çekmişti. Bir dönem Sahra ile yaşadığı tartışma sonucu yarışmadan ayrılan Canbeldek de kadroda. Canbeldek Sahra Işık ile aralarını düzeltmişti. Hızıyla dikkat çeken Canbeldek bakalım bu sezon neler yapacak. Eğlenceli tavırları ile dikkat çeken Seda Aktuğlu da kadroda. Seda Aktuğlu en son iki bin on beş sezonunda yarışmıştı.
Çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Seda Aktuğlu otuz altı yaşındadır. Ece Begüm Yücetan da kadroda bulunan isimler arasında. Ece Begüm en son iki bin on beş senesinde yarışmaya katılmıştı. Siz bu sezonu izlemeyi düşünüyor musunuz? Kadroda kimleri beğendiniz?
Çok heyecanlıyım, çok.